Numaralanmış cümlelerdeki bilgi yanlışlarının giderilmesi için ayraç içindeki kavramlardan hangileri yer değiştirmelidir? Arkadaşlar birinci bölüme baktığımızda, birinci cümleye baktığımızda Mesnevi'nin sunulacağı kişiye övgülerin yapıldığı bölümdür denilmiş ama hatime verilmiş. Hatim kelimesini biliyorsunuz arkadaşlar, hatmetmekten de aklımıza gelebilir. Hatmetmek şeklinde söyleyebiliriz. Bu nedir arkadaşlar? Bitirmek anlamında kullanılır. Yani e, sona erdirmek anlamında kullanılan bir ifadedir. Dolayısıyla buradan bile hatırlayabiliriz. Hatmetmek ifadesinden bile. Yani bu hatim bölümü sonuç bölümüdür arkadaşlar. Final bölümüdür. Dolayısıyla burada yanlış bir ifade yapılmıştır. Dikkat edin, övgüden bahsetti. Övgü nedir? Met etmektir. Met etmek ifadesini kullanalım. Yani metiye olması gerekir. Kısacası dördüncü bölümde yer alan Mesnevi'nin bittiğini belirten bölümdür de yanlıştır. Yani burası hatime olmalı. Diğer kısım ise, üst kısım ise metiye olmalı. Yani kısacası yer değiştirmeli. bir ve dört. Cevap C olmalı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Arkadaşlar parçamızda cenknamelerle ilgili bilgi verilmiş. Cenknameleri biliyorsunuz hem dini hem de kahramanlık unsurlarını, din ve kahramanlık diyebiliriz. İki unsuru birleştiren eserlerdir arkadaşlar. Şekil bakımından nazım nesir veya nazım nesir karışık şekilde kaleme alınmıştır denilmiş. Doğru bir ifade. Bu anlamda serbest. iki. Müslüman, Müslüman olmayan mücadeleler üzerine kurulmuş cenknamelerde Müslüman olan ve, ve olmayan olmak üzere iki tip bir yer alır. Doğru bir ifade. Üçte cenknamelerde somut varlık sahnededir. Hayali varlıklara yer verilmez denilmiş. Arkadaşlar bu gerçekçi bir ifade değil çünkü olağanüstülük cenknamelerde olabilir. Çünkü bu kahramanlığın ve din unsurunun daha da üstün hale getirilebilmesi adına bu, bu yapılır. Dolayısıyla bu ifadeyi kabul edemeyiz. Soyut varlıklara da yani dini unsurlara da yer verilir. Cevabımız bu anlamda C olmalıdır. Devamında baktığımızda cenknamelerde kaynaklık eden kişi Hazreti Ali'dir. Bu yönüyle cenknameler kahramanlık konusunu ele alan dine dayalı destansı hikayeler olarak kabul edilir. beşte Hazreti Ali çevresinde oluşan cenknameler on üçüncü yüzyıldan itibaren Anadolu sahasında tercüme, telif ve adapte yoluyla işlenmiştir denilmiş. Doğru bilgilerdir bunlar da. Cevap C. Dede Korkut hikayeleri ile ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir? Arkadaşlar Dede Korkut hikayelerini biliyorsunuz, çok önemli eserler. Ee, bu nedenle bakalım şıklarımıza. Olaylar ve betimlemeler nesirle anlatılır. Evet, e, anlatımın gerçekleştiği bölümler nesir yani düz yazı biçimindedir arkadaşlar. B. Karşılıklı konuşmalar, duygu ve düşünceler nazımla ifade edilir. Doğru bir ifade arkadaşlar. Şiir şeklinde karşımıza çıkıyor. Özellikle Dede Korkut'un konuşmaları C seçeneğinde cümle içi kafiyelere yani seci dediğimiz şeylere, kavramlara, cümle sonu secilere, deyimlere yer verilir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Biri Dresden, diğeri Vatikan olmak üzere iki nüshası vardır. Doğru bir bilgi. Arı bir Türkçe ile oluşturulmuştur denilmiş. Arkadaşlar arı bir Türkçe ile e, oluşturulduğu söylenebilir mi? E, bu, buraya katılmıyoruz arkadaşlar. Çünkü eserin on beşinci yüzyılda kaleme alındığı düşünülürse arkadaşlar e, artık Orta Asya'dan çıkış e, söz konusuydu. Artık Orta Asya'daki e, öz burada korunamamıştı. E, bu nedenle arkadaşlar e, bunu kabul edemeyiz. Artık yabancı kelimeler hayatımıza girmeye başladı. Çünkü din, e, İslamiyet kabul edildi. Dolayısıyla daha farklı işte Arapça, Farsça kelimeler de zaman zaman eserin içerisinde geçmekte arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Arkadaşlar A seçeneğinde Türk Edebiyatı kaynaklı olan halk hikayeleri örneklendirilmiş. Köroğlu, Kerem ile Aslı, Aşık Garip verilmiş. Doğru olarak kabul edeceğiz. B'de kaynağı İran Hint Edebiyatı olan halk hikayeleri verilmiş. Bunlar da Ferhat ile Şirin, Kelle ve Dimne verilmiş. Doğrudur. C'de kaynağı Arap Edebiyatı olan halk hikayeleri yani Yusuf Züleyha, Leyla ile Mecnun verilmiş. Doğrudur. D seçeneğinde arkadaşlar Emrah ile Selvihan, Tahir ile Zühre halk hikayelerini epik şiir örneği olarak kabul etmiş. Şimdi epik ne demekti arkadaşlar? Kahramanlık. Peki bu Tahir ile Zühre ya da Emrah ile Selvihan'da arkadaşlar epik yani kahramanlık olma ihtimali nedir? Burada yaşanan bir aşk var. Dolayısıyla lirik şiir örnekleri verecektir. Cevabımız D olmalı. Burada bir bilgi yanlışı vardır. E seçeneğinde baktığımızda konusunu halk içinde yaşamış ve halkın yaşamında derin izler bırakmış aşıkların yaşamından alınan e, aşık hikayeleri, halk hikayeleri olarak da Emrah ile Selvihan, Ercişli Emrah hikayeleri örnek gösterilebilir denilmiş. Bu da kabul edilebilir bir bilgidir. Cevap D olmalı. Halk hikayeleri ile ilgili olarak yukarıdaki numaralanmış bilgilerden hangileri yanlıştır? Bakalım arkadaşlar. Bir de konuşma dilinin söz değerleriyle oluşturulmuştur denilmiş. Halk hikayesi adı üstünde halkın dili kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru bir bilgidir. İki de olaylar nazımla, duygular nesirle dile getirilir denilmiş. Bunun tam tersi olması gerekiyor. Olaylar nesirle, duygular da arkadaşlar, duygular da nazımla arkadaşlar dile getirilir. Dolayısıyla burada bir bilgi yanlışı vardır. Üçte ortaya çıktıkları dönemin tarihi olayları bazen aynen bazen de hikaye gerçekliği içinde yer alır. Yani kurguya yer verilir denilmiş. Doğru bir ifade.
Beş, e, dördüncü bölümde kaynakları tamamen Türk kültürüdür denilmiş. Halbuki Arap, Fars, hatta Hint kültüründen bile yararlanılabilmektedir arkadaşlar. Bu anlamda herhangi bir sınırlandırma içerisinde değildir. Dolayısıyla iki ve dörtte yanlış vardır arkadaşlar. beşte anlatılan olaylar gerçek veya gerçeğe yakındır denilmiş. Küçük çaplı olarak bir takım olağanüstülükler görülebiliyor. Küçük çaplı olarak dediğim gibi o da Hızır'ın belki etkisiyle ama onun dışında gerçeğe yaslanmaktadır. iki ve dört yanlıştır. Cevabımız C olmalıdır. Halk hikayelerinin özellikleri ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Dönemlerinin sosyal, kültürel, siyasal, dini özelliklerini yansıtırlar. Yani zihniyetini yansıtırlar arkadaşlar. B. Aşk konusuyla sınırlı hikayeler olup nazım nesir karışık şekilde oluşturulmuştur. Aşk konusuyla sınırlı değildir arkadaşlar. Dini destansı olabilir. Destansı olabilir. Ee, tabii ki aşk temalı olabilir. E, değişik şekillerde karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Dolayısıyla B seçeneğinde bir bilgi yanlışı vardır. C'de anlatıcıları halk ozanları, şairler, aşıklar gibi kültürlü kişilerdir. D'de kişiler ve olaylar gerçeğe çok uzak olmayıp olağanüstülükler fazla yoktur. Evet, doğru bir ifade. Olağanüstülüklere çok yer verilmez. Ayakları yere basan hikayelerdir, anlatılardır. E'de olayların anlatımında sade bir dil kullanılmıştır. Halk hikayesi. Dolayısıyla arkadaşlar halkın e, dili kullanılır. Cevap B olmalıdır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Parçamıza bakıyoruz arkadaşlar. bir. Halkın ortak malı olan halk hikayeleri göçebe hayattan yerleşik hayata geçişin ilk ürünleridir diyebiliriz. Arkadaşlar baktığımızda bunlar da aşıklar tarafından ortaya konulması, e, aşık hikayeler olması bu özelliklerini güçlendirmektedir. iki. Halk hikayeleri zaman ve coğrafyanın etkisiyle efsane, masal, menkıbe, destan ve benzeri ürünlerle beslenerek o dönemde uzun soluklu olayların anlatıldığı metinlerin yerini almıştır. Ee, özellikle de, e, bu e, metin türlerinin yerini almakla beraber arkadaşlar günümüz açısından da roman ve hikayenin yerini tutmaktadır. üç. Halk hikayelerinin gelişiminde dini konuların ve tarihi olayların da etkisi mevcuttur. Evet arkadaşlar, nedir? Kahramanlık. Nedir? Din özellikle ve tabii ki yaşanmış büyük e, aşk hikayeleri burada yer almakta. dört. Halk hikayelerinde konu genellikle aşk ve kahramanlıktır. Genellikle böyle dini konularda buraya eklenebilir ama genel bir ifade kullandığı için, keskin bir ifade kullanmadığı için doğru olarak kabul edilebilir bu da.
Beşte bu hikayelerde nazım ihmal edilmiş, ürünler nesirlerle, nesirlerle oluşturulmuştur. Yani düz yazıyla. Şimdi nazım ihmal edilmemiştir arkadaşlar. Bir kere aşık dediğimiz tip sazıyla şiir okumaktadır. Bu halk hikayelerini anlatırken. Özellikle kahramanların konuşmalarında, özellikle konuşmalarda arkadaşlar nazım bölümü karşımıza çıkıyor. Bu yüzden ihmal edilmemiştir. Burada bir bilgi yanlışı vardır. Cevap E olmalıdır. Mesnevi türünde yazılmış aşağıdaki eserlerden hangisinin sanatçısı yanlış belirtilmiştir? Yanlış verilmiştir. Garipname Aşık Paşa'ya aittir arkadaşlar. Vesiletün Necat Ahmet Paşa'ya ait değildir. Kime aittir peki? Süleyman Çelebi'ye aittir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız B olmalı. Eşleştirmede yanlışlık yapılmıştır. Harname Şeyh'e aittir. Hüsnü Aşk Şeyh Galip'e aittir. Cemşid-i Hurşit de Ahmedi'ye aittir arkadaşlar. Cevap B. Arkadaşlar bu sorumuzda beyitler verilmiş bize ve bu beyitlerin şekil ve içerik açısından incelendiğinde bir takım özellikler verilmiş. Bu özelliklerden hangisine bakılarak bu nazım parçasının mesnevi olduğu kanıtlanabilir denilmiş. Şimdi baktığımızda arkadaşlar kafiye örgüsü A A, B B, C C, D D şeklinde. Yani her beyit kendi içinde musarra beyit dediğimiz kendi içinde kafiyeli beyitler. E, bu mesnevinin tipik özelliği arkadaşlar. Bir diğer e, tipik özelliği olay anlatımının gerçekleştirilmiş olması. Burada e, bir eşek ve onun başından geçenler aktarılmış. Bu da mesnevinin yine e, olay çevresinde gelişen bir metin olması nedeniyle belirleyici bir özelliği. Bunun dışında dikkat ederseniz dizelerimiz kısa kısa, bu açıdan bakarak bile aruzun kısa kalıplarından biriyle yazılmış olması olabilir ki mesneviler zaten e, anlatılırken muhakkak bu bilgi veriliyor arkadaşlar. Aruzun kısa kalıplarıyla oluşturulur diye. Fakat dörtte Türkçe olmayan kelimelere yer verilmesi denilmiş. Türkçe olmayan kelimelere divan şiirinin tamamından yer veriliyor arkadaşlar. Bu ayırt edici bir özellik olmaz. Kasidede de gazelde de bu var zaten. Bu nedenle bir, iki, üç olmalı. Yani cevabımız D olmalı arkadaşlar. Dede Korkut hikayelerinin ön söz bölümünden alınan bu metinde aşağıdakilerden hangisi dile getirilmemiştir? Arkadaşlar burada yapacağımız seçenekler ile yukarıyı eşleştirme olacak. Dikkat edersek Dede Korkut söylermiş, Allah Allah demeyince işler düzelmez. Yani güçlü bir Allah inancı vurgusu yapılmış bu bölümde. Buraya A diyebiliriz. Devam edelim. Kadir Tanrı vermeyince er zenginleşmez. Ezelden yazılmazsa kul başına kaza gelmez. Şimdi dikkat edin, ecel vakti ermeyince kimse ölmez. Şimdi burada ne vurgusu yapılıyor? Kader inancı vurgusu yapılıyor arkadaşlar.
Ölen adam dirilmez, çıkan can geri gelmez. Bir yiğidin kara dağ yumrusunca malı olsa yığar, toplar, talep eyler, nasibinden fazlasını yiyemez. Burada nedir? İnsanın mal biriktirmeye yatkın bir doğasının olduğu vurgusu yapılmakta arkadaşlar. Ve aynı zamanda insanın kısmeti olmayan şeyi yiyemeyeceği vurgusu yapılmakta arkadaşlar. Dolayısıyla bu da e, bu kısım hem C'yi hem de D'yi vurgulamaktadır. Güldür, e, gürüldeyip sular ta- taşsa deniz dolmaz. Kibirlik, e, kibirlik eyleyeni Tanrı sevmez. İnsanın dostlarına bağlı olması gerektiği vurgusu yapılmamaktadır. Cevap bu nedenle E olma, olmalıdır arkadaşlar. Diğerlerini e, parça içerisinde zaten eşleştirdik. Yukarıdaki numaralanmış bölümlerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır denilmiş. Bakalım arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda mesnevi tarzında kaleme alınmış ilk eser Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig isimli, yani Mutluluk Veren Bilgi isimli eseridir. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Devamında de okuyorsunuz. Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat, Şeyh Galip'in Hüsnü Aşk adlı eserleri dini tasavvufi mesnevilere örnek olarak verilebilir. Her ikisi de doğrudur arkadaşlar ki Vesiletün Necat en ünlüsüdür bunlardan. Tabii ki Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı da yine e, tasavvuf anlayışıyla e, çok çok üstün bir eserdir ve bilinir. Fakat Vesiletün Necat'ı bildiğiniz gibi e, halk da çok fazla bilmektedir. Nabi'nin Hayra, Hayriye adlı mesnevisi ahlaki mesnevilere girmektedir. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Fakat Şeyhi'nin Hüsrev-i Şirin isimli eseri arkadaşlar aşk temalı bir eserdir. Bu nedenle e, kahramanlık teması olarak verilmesi doğru değildir arkadaşlar. Cevabımız, yani bilgi yanlışımızın olduğu bölüm beşinci bölüm, cevap E. Aşağıdaki eserlerden hangisi mesnevi nazım şekliyle kaleme alınmamıştır? Arkadaşlar Hayriye, Hayrabat, Bengübade ve İskendername meşhur mesnevi tarzındaki eserlerdir. Tazarruname ise arkadaşlar Sinan Paşa'ya ait ve nesir türünde, hatta nedir? Süslü nesir türünde ortaya konulmuş bir eserdir. Hatta süslü nesir, yani süslü düz yazı anlamında e, nesir, e, süslü nesir örneğindeki Türk Edebiyatı'ndaki ilk örnek olarak kabul edilmektedir. Bu anlamda e, bırakın mesnevi olmayı, e, nazım biçiminde olan bir eser dahi değildir. Cevabımız D olmalıdır.